Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir. Bu videomda arkadaşlar Brookhaven'da yeni gelen çiftçilik güncellemesinde yeni eklenen gizemleri, gizli yerleri ve saklanma yerlerini, her şeyi bu videoda göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten çok çok eğlenceli bir video olacak. Bu güncellemeyle alakalı bütün detayları, bütün gizli şeyleri falan filan bu videoda öğreneceksiniz arkadaşlar. Tabii ki videoyu sonuna kadar izlerseniz bunlar olacak. O zaman arkadaşlar hemen videoya başlayacağım, hemen anlatmaya başlayacağım. Ama videoya başlamadan önce sizlere çok güzel bir haberim var. Bu videoda arkadaşlar sizlere tam olarak 300 Robux hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken tek şey kanalıma abone olmak, videoyu beğenmek, bildirimleri açmak, yorum ve yorumlara Roblox isminizi yazmak. Bu kadar basit. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar siz de Robux kazanma şansına sahip olabilirsiniz ve çekilişe katılmış olursunuz. Bence arkadaşlar bana çıkmaz demeyin, bir şansınız deneyin. Herkese çıkabilir, herkes kazanabilir arkadaşlar. O zaman arkadaşlar yavaştan videoya başlayalım. Evet, zaten Brookhaven'da çiftçilik tarım güncellemesi beklemiştik. Sonunda geldi ve bu güncellemenin videosunu çektim. Zaten bu videoda ise güncellemedeki daha güzel, daha iyi şeyleri göstereceğim. Güncellemeyi böyle kısaca bir özetlemiştik, kısaca bir incelemiştik. Şimdi arkadaşlar güncellemenin detaylarına bakacağız. Yeni eklenen gizli yerlere, saklanma yerlerine, gizli böyle yeraltı yerlerine falan her yere bakacağız. O zaman gidelim arkadaşlar. İlk öncelikle yeni çiftlik evimizi bir çağıralım. Sonra arkadaşlar bu evle arkadaşlar olaylarına, gizemlerine vesaire bakacağız. Şöyle arkadaşlar buraya gelelim ve şuradan çiftlik evimizi çağıralım. Bakın buradan çağıralım. Şimdi buraya geldik. Burada arkadaşlar bu güncellemenin bütün detaylarını göreceğiz zaten. Sadece bu evdeki değil, direkt traktörde falan bile detaylar var. Hatta onu da göstereyim. Şimdi arkadaşlar traktörün birkaç merak ettiğim olayı var. Ona bakacağız. Şimdi traktör arkadaşlar, traktörde artık yeni bir özellik eklendi fark ettiyseniz. Traktörü aldığımızda arkadaşlar şu arkasındaki şu kısmından duman çıkıyor. Normalde hiçbir arabada böyle bir şey yok ama traktörün böyle bir özelliği var. Bakın arkadaşlar şu anda traktörümüze bindik. Şimdi traktörü kullanacağım. Bakın traktörü sürdüğümde arkadaşlar arkadan bu şekilde şuradaki şu yerden arkadaşlar şuradaki borudan siyah dumanlar çıkıyor. Gördüğünüz gibi normalde hiçbir arabada böyle bir özellik yok. Normal bir arabada mesela şöyle şu arabayı çağırayım. Normal bir arabada böyle siyah efekt falan yapmak istiyorsanız, böyle çıkış efekti yapmak istiyorsanız, arkadan çıkan efekt yapmak istiyorsanız şunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın geliyorsunuz, buradaki premium tuşuna basıyorsunuz, buna basıyorsunuz, sonra buradan ateşe basıyorsunuz, buna bastınız arkadaşlar bu şekilde böyle ateş çıkıyor arkadaşlar. Ama bu da Robux yani, bunu herkes yapamıyor, bu paralı arkadaşlar. Bu şekilde ateş çıkıyor, çok havalı bir şey evet, ama herkesin yapamadığı bir şey. Fakat arkadaşlar Brookhaven bize kıyak geçmiş ve bu gördüğünüz arkadaşlar traktörde bu özelliği bize vermiş arkadaşlar. Bu traktörde bu özelliği kullanabiliyorsunuz ve arkanızdaki tam olarak şuradan arkadaşlar duman çıkabiliyor. Bakın tekrardan sürüyorum, gördüğünüz gibi buradan duman çıkıyor. Şimdi geçen videoda da yapmıştım. Şöyle bir traktörün hızını 200 yapacağım. Full diyeceğim. Şu turboda da 3.'yü takacağım arkadaşlar. Bunu da full diyeceğim. Bunu yaptığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi traktörümüz inanılmaz hızlı bir traktör oluyor. Gördüğünüz gibi aşırı aşırı hızlı bir traktör oluyor. Bakın arkadaşlar şöyle gidelim gidelim gidelim. Bakın arkadaşlar şu hıza bir bakın ya. Böyle bir hız olabilir mi arkadaşlar? Bu ne abi? Bu ne? Böyle bir şey mi var arkadaşlar? Bak gidiyorum orada, gidiyorum abi. Geldim duvara çarptım yani. Hani o kadar o kadar hızlı arkadaşlar. Şu hıza bir bakar mısınız ya? Uçuyor gerçekten traktör ya. Şuna bakın abi. Bak. Neyse arkadaşlar olay bu değil.
Brookhaven'ın bu kıyağa geçmesi bize birazcık garip. Ama benim asıl merak ettiğim şey şu arkadaşlar. Şimdi ahıra gidelim. Zaten hızlıyız, hızlı gideriz. Şimdi traktörümüzün hızını şöyle 100 falan yapalım. Normal bir şey olsun arkadaşlar. Şimdi traktörümüzün önünde şöyle bir kepçesi var. Şimdi bu kepçe arkadaşlar şuradaki tuşa basarak bu şekilde indirip kaldırabiliyorsunuz. Okey mi? Tamam, bunu hepimiz biliyoruz. Bu kepçenin olduğunu biliyoruz burada. Ama arkadaşlar benim merak ettiğim şey burada kepçe ne işe yarıyor? Ben denedim arkadaşlar videonun dışında bazı şeyleri. Bu kepçeyle hiçbir şey yapamıyorsunuz. Şimdi araba kaldırabiliyor muyuz kepçeyle? Onu bilelim. Mesela şu arabayı çağırayım. Mesela bu arabayı arkadaşlar kaldırabiliyor muyum kepçeyle? Deneyelim hemen. Şöyle arkadaşlar geliyorum ve altına arkadaşlar kepçeyi soktum. Gördünüz mü? Tam olarak oturttum şu anda oraya. Şimdi buna tıklıyorum arkadaşlar ve gördüğünüz gibi aa olmadı. Bir dakika, bir tekrar deneyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabaları kaldıramıyorum bununla. Şöyle bir tutup arkadaşlar şöyle bir kaldırıyorum. Yok abi, arabaları kaldıramıyorum arkadaşlar bu kepçeyle. Açıkçası şu anda bir düşündüm. O zaman bu kepçe ne işe yarıyor? Hemen bir öğreneceğiz arkadaşlar. Yani buna kepçe demek doğru mu onu da bilmiyorum arkadaşlar. Buna ne denir ki abi? Neyse. Acaba arkadaşlar buradaki saman balyalarını kaldırabilir miyim? Şöyle deneyelim. Mesela şunlardan bir tanesini de koyalım arkadaşlar kepçeyi şöyle. Bakın şu anda tuttuk arkadaşlar. Şöyle tıklıyorum ve gördüğünüz gibi yok abi. Bunu da kaldıramıyorum. Bir saniye, onu da denemeyelim. Şu dışarıdakini deneyelim. O daha açık duruyor. Bakın arkadaşlar şu anda burayı koydum. Şöyle tıklıyorum arkadaşlar. Bakın tıklıyorum. Gördüğünüz gibi kaldırmıyor abi. O zaman bu ne işe yarıyor arkadaşlar ya? Arkadaşlar birisi beni aydınlatsın. Bu kepçe ne işe yarıyor? Yorumları yazın. Bilen varsa yazsın çünkü ben bunu bulamayacağım gibi duruyor. Neyse arkadaşlar ben gideyim yeni evdeki şeyleri göstereyim. Ama bu traktör harbiden güzel oldu oyuna gelmesi. Şimdi bu yeni evde arkadaşlar bir tane gizli yer var. Aslında bir sürü gizli yer var bu evde. Ama çoğunuz fark etmemişsinizdir. Şimdi şu evimize bir girelim şöyle. Normal kapıdan girseydik ya, biz de hayvanlık ettik. Şimdi arkadaşlar bu evin kasası, gizli kasası nerede diye hepiniz merak etmişsinizdir zaten. Ben de merak ettim. Aradım ve arkadaşlar sonunda buldum. Bu evin gizli kasasının yerini buldum. Şimdi arkadaşlar geldim, ne yaptım biliyor musunuz ilk öncelikle? Evin çatısındadır diye düşündüm. Evin çatısına çıkmaya çalıştım. Çatıya da arkadaşlar şuradan zıplayarak çıkabiliyorsunuz ama şöyle arkadaşlar köşeden zıplamanız gerekiyor. Bakın şöyle köşeden zıplamanız gerekiyor. O da birazcık zor. Evet bakın zıpladım arkadaşlar. Buraya geldik. Şimdi buranın çatısına zıplayacağız. Hop zıpladık arkadaşlar. Şu anda çatıdayız gördüğünüz gibi, tamam mı? Şimdi burada arkadaşlar çatıya çıktıktan sonra çatının içine girmek istedim ben ama giremedim. Çatıya girmenin yolu arkadaşlar uyku tulumu kullanmak. Ben buradan girmiştim hatırlamıyorum. O yüzden şuraya bir tane uyku tulumu koyalım. Yastık kısmı gördüğünüz gibi içeride kalıyor. Şöyle arkadaşlar uyku tulumunu koyup zıpladıktan sonra gördüğünüz gibi çatının içindeyiz. Şu anda gördüğünüz gibi çatının içindeyiz. Evin çatısının içindeyiz arkadaşlar. Hatta bakın buradan şöyle sizlere gösterebilirim arkadaşlar. Bakın evin çatısı burada. Şöyle hop içeriye girdiğimizde hop ben buradayım gördüğünüz gibi. Şimdi bu evin çatısına girdiniz arkadaşlar. Burada çok iyi saklanma yerleri var. Örneğin buradaki bu kısmı arkadaşlar bu şekilde böyle saklayabiliyorsunuz. Duvarın zaten içindesiniz. Bir de buradaki duvarın içinde duruyorsunuz. Aşırı gizli oluyorsunuz. Sonra arkadaşlar bakın zaten şu anda bizi görmüyor dışarıdakiler. Bakın duvarların içinden bu şekilde yürüyebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda buradayız. Evin bu kısmındayız arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim kendime. Hop buradayım. Şöyle buralara girelim arkadaşlar. Bakın buralarda da yürüyebiliyorsunuz. Buralar gerçekten saklanmak için çok iyi. Buralara baktım ama arkadaşlar evin gizli kasasını bulamadım. Ve evin kasası evin içinde bir yerde değil. Bakın şu anda gördüğünüz gibi çatıdayız. Şöyle biz şuradan çıkalım arkadaşlar en iyisi. Bakın şuradan da girebiliyorsunuz bu arada, aklınızda olsun. Şöyle merdiven alıp şuraya arkadaşlar bunu koyup şöyle gelip arkadaşlar zıplayıp buradan içeriye girebilirsiniz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu daha kolay hatta. Bu şekilde girebilirsiniz bu eve çatısına. Baktım arkadaşlar burada arkadaşlar bir şey yok. Yani burada bulamadım ben şeyi, kasayı. Dedim kasa nerede? Evin içinde zaten değil. Dedim acaba burada mı? Hop şuraya zıpladım arkadaşlar sonra, tamam mı? Bakın geliyorsunuz buraya zıplıyorsunuz. Tabii ben zıplayamadım. Şöyle şunu koyup çıkalım. Buraya zıpladığınızda Buradaki su şeyinin de içine girebiliyorsunuz. Buradaki su tankının da içine girebiliyorsunuz ve gördüğünüz gibi dışarıdan hiç gözükmüyorsunuz. Saklambaç için burası çok iyi. Burasının aşırı iyi bir yer olduğunu fark ettim arkadaşlar. Kasayı bulamamış olsam da çok iyi gizli bir yer keşfetmiş oldum. Ama arkadaşlar buradan sonra elinde sonunda kasayı buldum. Şimdi burada bir kürek var arkadaşlar. Burada da bir kova var. Dedim abi ben bu kürekle ne yapacağım? Şöyle arkadaşlar F'ye bastım ve etrafı kazmaya başladım. Tamam mı arkadaşlar? Buralara falan kazdım. Buralara geldim. Sonra arkadaşlar kasayı sonunda buldum. Kasamız aslında arkadaşlar tam olarak şuradaymış. Buradaki yerin altında arkadaşlar bir kasa varmış. Bakın şöyle baktığımızda gözüküyor mu? Yok mu? Bakın arkadaşlar haritanın altını görüyoruz şu anda. Haritanın altında gördüğünüz gibi burada arkadaşlar gizli bir kasa var. Bakın arkadaşlar tam olarak burada, buranın altında. Ama ben buraya nasıl ineceğim arkadaşlar? Buradan aşağıya indiğimde, çünkü ben burayı bulamıyorum. Gördüğünüz gibi buranın altında aslında gizli bir yer var. Ama arkadaşlar nasıl bulacağım ben burayı? Buraya girmenin tek yolu az önce benim yaptığım gibi kürekle arkadaşlar bu şekilde buraya geliyorsunuz ve burayı kazmaya başlıyorsunuz. Burayı kazmaya başladığınızda arkadaşlar sizi birazdan içeriye ışınlayacak. Burayı iyice kazdığınızda, iyice her tarafı kazdığınızda arkadaşlar sizi içeriye ışınlaması gerekiyor. Ve arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi beni içeriye ışınladı. Gördüğünüz gibi şu anda kasanın oraya geldim. Bakın şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi şu anda kasanın oradayım arkadaşlar. Tam olarak buranın şöyle hop altındayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradayım. Buraya gelmenin tek yolu ve Brookhaven'daki bence en gizli, en zor kasayı bulmanın tek yolu bu arkadaşlar. Sadece bu videoyu izleyen sizler bu kasanın yerini bilebileceksiniz. Çünkü arkadaşlar gerçekten çok zor bir kasa. Bu evi kullanırsanız eğer, bu çiftçi evini kullanırsanız kimse sizin kasanızı çalamayacak. Bu şekilde de arkadaşlar kasayı açıp içindeki paraları alabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten güzel. Peki arkadaşlar buradan nasıl çıkacaksınız? Yine yeri mi kazacaksınız? Yani aslında evet, şu köşeye gelmeniz gerekiyor arkadaşlar. Buradaki köşeye geliyorsunuz ve burayı kazmaya devam ettikten sonra sizi yine dışarıya atacak. Bakın şu anda kazıyorum arkadaşlar ama şu anda hala beni dışarıya atmadı. At artık abi lütfen. Gördüğünüz gibi şu anda beni dışarıya attı arkadaşlar. Buraya girmenin tek yolu bu. Başka bir yolu yok arkadaşlar. Burayı kazıp arkadaşlar bu şekilde yerin altına ışınlıyor sizi. Yerin altına girmeniz gerekiyor. Başka türlü hiçbir şekilde arkadaşlar giremiyorsunuz. Bakın şu anda girecek birazdan. Az kaldı, hadi. Hadi artık gir. Aynen girdi arkadaşlar böyle. Bu arada arkadaşlar burada buldum başka bir detay da buradaki kapıların açılması var ama olay bu değil arkadaşlar. Şunu göstereceğim sizlere. Bakın nerede? Arkada bir yerde bir tane su vardı arkadaşlar. Burada bir tane su var. Bakın buradaki bu suyun burası gelip bakın şuraya bir yatak koyarsanız aynen bu şekilde koymanız gerekiyor ve buna yatıp arkadaşlar kafanızı şu şekilde aşağı, bakın bu şekilde aşağı çevirirseniz bu suyun içinde garip bir şey olduğunu fark edeceksiniz. Bakın gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar suyun içinde mavi parlak bir şey var. Bunun ne olduğunu arkadaşlar bilmiyorum. Sizce ne arkadaşlar bu? Gördüğünüz gibi az önce gösterdim ama şu an gösteremiyorum. Bakın gördüğünüz gibi mavi parlak bir şey var. Oha bakın çok gösterdim az önce. Aha bakın şimdi çok iyi gözüküyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu suyun içinde böyle mavi parlak bir şey var. Ama bu ne bilmiyorum arkadaşlar. Sizce bu ne? Bu bir enerji kristali mi yoksa başka bir şey mi arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle de gösterebilirim sizlere belki arkadaşlar. Şöyle bakalım bir de. Yok arkadaşlar böyle göstermeyi beceremedim ama arkadaşlar az önce zaten gördünüz. Sizce bu şey ne arkadaşlar? Ben bunun ne olduğunu anlayamadım. Siz anlayabildiniz mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Enerji kristali diyen bir arkadaşım oldu ama emin değilim. Yani öyle bir bug da olabilir. Yanlışlıkla koyulmuş bir şey de olabilir. Emin değilim. Bu da böyle bir özellik arkadaşlar. Bu arada şöyle bir şey varmış. Bakın şu anda gördüğünüz gibi tarlalarımız ekili. Burada her şey ekili. Bu evin başka bir özelliği de şu arkadaşlar. Buraya gelip şuradaki tuşlar var ya. Buradaki tuşlara gelip alttakine bastığınız arkadaşlar gördüğünüz gibi tarladaki her şey yok oluyor. Bakın hop gördünüz mü? Her şey yok oldu. Her şey yok oluyor arkadaşlar. Her şey bu şekilde ölü bitki oluyor. Tamamen kurak oluyor. Zaten topraklar ve ağaçların rengi falan da değişiyor. Gördüğünüz gibi ağaçların rengini görüyorsunuz.
Ve arkadaşlar burası kendi kendine değişiyor. Böyle bir olay var. Buradan tekrardan değişebiliyor musunuz? Evet arkadaşlar, kendiniz tekrardan değişebiliyorsunuz ama siz gelip buradan aşağıdakine bastınız arkadaşlar, direkt hepsi arkadaşlar kendi kendine siliniyor. Haberiniz olsun. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu da roleplay için çok güzel. Buradan envanterdeki çantaya gelip arkadaşlar buradan şöyle dondurmacı var. Nerede o, bir dakika. Hop hop arkadaşlar, şurada bir yerde. Bu dondurmacıyı alıp arkadaşlar evinizin önüne koyabilirsiniz. Ne alaka diyeceksiniz. Bunu niye dondurmacıyı evin önüne koyun diyeceksiniz. Hatta bakın şöyle koyarsanız daha güzel olur arkadaşlar. Şöyle falan koyarsanız, girişe koyarsanız daha güzel olur. Neden bunu evinizin önüne koyasınız? Dondurmacıyı evinizin önüne koyasınız. Çünkü arkadaşlar bakın şöyle bir kere tıkladınız, iki kere tıkladınız, üçüncüde tıkladığınızda arkadaşlar bu şekilde food market oluyor. Yani yemek mağazası oluyor. Siz de arkadaşlar çiftçisiniz zaten. İşiniz gücünüz elma, armut toplamak, böyle bal kabağı falan toplamak. Bu şekilde arkadaşlar muzlarınızı, elmalarınızı, yeşil elmalarınızı ve bal kabaklarınızı aynı şekilde arkadaşlar gelip buradan mısırı seçersiniz arkadaşlar. Mısırlarınızı da bu şekilde burada satabilirsiniz. Burada insanlara satarsanız çok güzel olur. Mesela şöyle mısır da alalım arkadaşlar. Gelip burada arkadaşlar böyle burada durup arkadaşlar mısır satabilirsiniz insanlara ya da böyle bal kabağı da satabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden bunu kullanabilirsiniz rol yapmak için. Gerçekten güzel. Burası zaten vardı ama yine de arkadaşlar burası çok güzel. O yüzden yine de göstereyim. Bakın burada organik de yazıyor. Yani burası tam çiftçi yeri. O yüzden arkadaşlar burayı sizlere göstermek isterim. Hatta ben ters koymuşum arkadaşlar galiba. Yo, ters mi koymuşum bilmiyorum ama şu elma kısımları dışa gelse daha güzel olur sanki. Bir dakika bakalım. Evet arkadaşlar beceremedim. Bu arada şurada bir kere daha tıkladığınızda bu şekilde bilgisayarcı oluyor arkadaşlar. Böyle telefoncu oluyor ama bunun hiçbir alakası yok. O yüzden bunu boş verin. Bu da pamuk şekerci. Bunun da alakası yok. Siz en iyisi arkadaşlar gelin buradan yemek marketini seçin. Böyle arkadaşlar manav gibi bir şey olursunuz. Güzel olur. Bu arada şu fırıldak da gerçekten çok güzel duruyor arkadaşlar. Böyle dönüyor ya. Bunun da çok güzel olmuş. Brookhaven'da nadir bir özellik. Bu kadardı arkadaşlar. Bugün cenneti göstermek istediklerim sizlere bu kadardı. Bence faydalı ve kaliteli bir video oldu arkadaşlar. Ben gerçekten bu videoyu sevdim ve hepinizin yeni şeyler öğrendiğine eminim. Bir sürü yeni saklanma yerleri, gizli kasa, traktörün özellikleri falan filan bir sürü şey öğrendik. Bence iyi videodu arkadaşlar. Bu yüzden bu emeğimi karşı olarak videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve hoşçakalın.